Bugün burada Samsun'da Petlas Türkiye Offroad Şampiyonası'nın 4. ayağını icra edeceğiz. Çok heyecanlıyız. Neden heyecanlıyız? Daha önceki dönemlerde de söylediğimiz gibi Vezirköprü bu senenin 15. yarışını yapıyor. Vezirköprü halkı ve sporcular Vezirköprü'deki organizasyonun aslında bir nebze alışkanlığı da var. Otomobil sporları aslında ben şunu şöyle benzetiyorum. Mesela futbol dünyada belli bir durumda ivmesi var. Otomobil sporları da halk tarafından, insanlar tarafından anlanarak sevilen bir şey. Mesela herkes arabadan anlar, aracıdan anlar. Herkes aracı çok sever. Aracıyla ilgili bir fikri vardır. Otomobil sporları onun için biraz daha. Bir de offroad kısmı halkımıza biraz daha yakın bir soru. Yapılabilir bir branş. Ondan dolayı da offroad genelinde yaygınlaşma daha fazla. Burada yaygınlaşmasının eseri aslında spor kulüpleri ve federasyonun vermiş olduğu büyük desteklerle beraber bu iş oluyor.
Etabı çok güzel hazırlamışlar. Mutluyuz burada olmaktan. Güzel bir spor. Biz de hakkını vererek yapmaya çalışıyoruz. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Hedefimiz birincilik. Biz zaten bütün yarışlar birinci gittik. Umarım bu yarışta da kazasız belasız birinci gideriz. En önemlisi kaza bela olmaması.
Sektör 3, 406 nolu araç geçti.
Sol 2. 20 tepe düz. Gazla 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 gazla.
2 kapı numaralı araç 10.56 stop gördü.
Adım soyadım Durmuş. Fatsa'dan katılıyorum. Geçen yılda burada yarışmıştım. Tecrübesi daha fazla bizde yolun. Şu an S4 1 genel biriz Allah'ın izniyle. Son turumuz kaldı. Dördüncü etabımız. Bu etabı da tamamladıktan sonra yarına bakacağız. Yarınki yarış bizim için daha basit. Neden? Çünkü biz Fatsa Offroad Kulübü Karadeniz Mahallesi'nde biraz daha fazla kaldığı için bu etapta bizim derece yapmamız daha iyi oluyor. Onun için bugün bu saate kadar getirdik, son etapımıza kadar. Kazasız belasız şükürler olsun atlattık. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkürler.
Vallahi heyecanlı ve güzel bir etap. Tabii turlar fazlalaştıkça etap da biraz hem zorlaşıyor hem de hızlılaşıyor. Son etapımız kaldı. Şu ana kadar bir sıkıntımız yok. Allah'a şükürler olsun. Gayet iyi.
Çok keyifli etap, bence teknik de bir etap. Tabii daha da zorlaştı artık üçüncü etap olduğu için yol iyice bozulmaya başlamış. Ama bizim hızımızda bir şey olmadı, değişiklik olmadı. Güzel bir şekilde etabı bitirdik. Ben de Samsunluyum, doğma büyüme buralıyım. Burada start almak için çok heyecan verici. Ve hani bir kadın sporcu olarak da burada yarışıyor olmak da ayrıca benim için çok çok gurur verici. Keyifli.
Yarış çok güzel, pist mükemmel. Biz daha önce yıllarla geldik Vezirköprü'ye. Geçen yılda yarıştık. Orman etabı efsane bir etap. Yani gazlamalık yer var tabii ki. Zorlu taşlıklar var, kayalıklar var. İkinci etapta lastik patlak yarıştık. Jantın üzerinde bitirdik yarışı. İkinci etapımızı. Şu an üçüncü etaptan geldik. Şu an servis alanındayız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz Ordu'dan katılıyoruz buraya. Herkese başarılar diliyorum.
Adım soyadım Abdullah Ergitürk. Bu aracın co-pilotuyum. Ordu Fas'tan geliyoruz. Aracımız S4 klasmanında yarışmaktadır. Aracımızın şanzıman yağ kaçağı var. Koliver'ı patladı, rezervuar, hortum patladı. S4 ve genel klasmanda birinciliğe oynuyoruz şu anda. İnşallah gün sonunda da S4 ve geneli alıp rahatlığa, hani dinlenmeye çekileceğiz.
Evet, merhabalar. Teneke 55. Neden Teneke 55? Tevazuyu, alçak gönüllülüğü ifade eden bu araç, sürücüsü Kadir Kaynak ve Süleyman Aydınoğlu olarak bize bu araçla yarışamazsınız, bundan hiçbir şey olmaz dediler. Ama biz şunu söylüyoruz, kader gayrete aşıktır. Her şey inanmakla başlar.
Kendi ilçemizde de biraz önce de siz de bahsettiğiniz doğal güzellikler içerisinde muhteşem bir doğası olan ilçedeyiz. Biz TRT'nin yanımızda olduğu süreçte daha güçlü olduğumuza inanıyoruz. Biz tabii daha çok etkinlikler için hazırlıklar yapmaya çalışıyoruz. Bu süreçte Vezirköprü'de farklı sportif, sanatsal, kültürel faaliyetler olmasını istiyoruz. Sporun o tanıtıcı, o büyük gücünü hep beraber ilçemizin tanıtımında nasıl kullanabiliriz, nasıl faydalanabiliriz ve spora ne kadar destek olabiliriz, bunun çabasındayız. Bu bir ekip işi ki burada da ekibin en önemli parçası olan vatandaşlara bu güzel hizmetleri, bu sportif faaliyetleri ulaştırmamızda desteği olan biz TRT'yi de yanımızda gördüğümüzden çok memnun oluruz. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha nicesini, daha güzellerini, daha farklı organizasyonları gerçekleştirerek ilçemizin tanıtımına, Samsun'un spor şehri olduğuna katkı sağlamaya devam edeceğiz.
3, 2, 1, çık.
160 beygir düzeltmesi geldi. Şimdi S4'leri Eren Alver. Abdülkadir Kaynak, Süleyman Aydınlıoğlu. Burada hesaplanamamış bir takla bu. Yeni bir pilotumuz, bir bayan pilotumuz. Bora Kayım ona eşlik ediyor şu anda.
Adem Bey geçmiş olsun. Talihsiz bir kaza yaşadınız ama neyse ki sağlığınız iyi.
Teşekkür ederim. Hamdolsun.
Hem sağlık durumunuzu hem kazayı sizden dinleyelim.
Kaza, aracın arkasında kaldım toz yumağında. Bir de su geçişimiz vardı. Su geçişimizde komple vizörüm çamurlandı. Görüşüm düştü. Yine tozun etkisiyle vizörümü temizlerken bu sapağı kaçırdım. Temizlik yaparken. Son anda kırdım, yüklendim. Çok tatlı bir yatış yaptık. Kızımda bir şey yok. Bende bir şey yok.
Neyse ki iyisiniz.
En önemli olan şey bu.
Sağlık olsun.
Aracımız da ikinci planda tabii malımızdır. Yarıştığımız aracımız, gözümüzün nuru. Onda da bir şey olduğuna inanmıyorum. Çok güzel bir yan yattık o kadar.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Güzel, yeter. Eline sağlık.
65 nolu araç 14.08 47.8. 14 4.